Uzmanlık Derneği'nin Kanıta Dayalı İç Hastalıkları Eğitiminin 25. dersindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Ama bu canlı yayın diğerlerinden biraz farklı bir canlı yayın.
Bir solukta dinledik sizi. Hiç aralıksız.
Kalp yetersizliğinin universal tanımında da sanki Amerikalıların biraz bir tık daha etkisi olmuş gibi gözüküyor.
Ben araya girebilir miyim? Şimdi yanda ben soruları görüyorum.
Bütün mikrofon senin.
Devam edelim hocam, durmayın diye salondan alkış geliyor. Sahura kadar buradayız. Seni bulmuşuz, bırakmayız biz bir kere. Onu baştan söyleyeyim.
6 ayda bir ultrasonla takip edilen sirozların %30'unda yakalanan kanserler küratif tedavi sınırlarının dışında yakalanır.
Bu konudan biraz daha giderek uzaklaşıyorum. Müsaadenle buna ben cevap
Ya bu konuda ben konuşur muyum hiç?
Bu akşam bizleri 4985 kişi izledi hocam.
Entübe etmeyelim hemen. Entübe etmeden önce yapacak işlerimiz var.
Mustafa, bu soru çok tehlikeli soruydu.
Yani hani ben cerrahiye vermeyin derken cerrahlara karşı bir konuşma yapmıyorum.
Hekim olarak benim en çok zorlandığım konulardan biridir.
Ben bir genç iç hastalıkları uzmanı olarak gerçekten böyle bir ders dinlememiştim.
Bu 17.si olmuş. Bana sorsan aslında sanki dün başladık gibi geliyordu ama epeyce yol almış.
Soruları sorabilirsiniz. Anlattığı yerlerden belki kesip hemen sunarız. İnteraktif yapabiliriz.
Evet.
Arkadaşlar, kimse çelik çomak oynayarak, kimse trafik kazası geçirerek, kimse damdan düşerek kör olmaz.
Şöyle anlaşalım istersen Oğuz senle. İlk 24 saat diyelim.
C-peptit bazlı tedaviyi kabul etmiyoruz. Yani
hocam dünyada yok zaten böyle bir guideline.
Yani bizi de suçluyorlar Oğuz'da, neden Tevfik Hoca ile daha fazla yayın düzenlemiyorsunuz diye.
Bu kanıta dayalı iç hastalıkları eğitimini kim düşünmüşse, haftalık bunu yapma kimin aklına gelmişse, gerçekten söylüyorum, belki ömründe yapabileceği, kimlerse ömürlerinde bütün hayatı boyu yapabilecekleri hizmetlerin hepsinden öte bir şey bu.
Tüm arkadaşlarımıza ben de iyi akşamlar diyorum. 26'sında görüşmek üzere, hoşçakalın.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Programımızı kapatıyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, iyi hafta sonları herkese.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, teşekkürler.
İyi akşamlar herkese.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese. Hoşça kalın. 22 Ocak 2020 Cuma 19.30'da görüşmek üzere.